E, merhabalar. E, bugün Aydın e, ilinden çıktık, Ankara'ya gidiyoruz. Ankara yolu üzerinde, evet, Dinar'a geçtikten sonra, Afyon'a bağlı Dinar geçtikten hemen sonra Menderes Nehri'nin çıktığı yerdeyiz. Suyunun çıktığı yerdeyiz. Elbette ki Ege bölgesi e, fay hatlarıyla meşhur. Dinar'da biliyorsunuz ki önemli bir fay hattı üzerinde. E, tabii ki bu fay kırıkları aynı zamanda e, doğal artezyenleri de var ediyor. Yani doğal su çıkan bölgeleri de var ediyor. İşte e, Dinar'da böyle bir yer. Menderes Nehri'nin çıkışına şahit etmiş bir yer. Elbette burada e, bu kadar o çıkıyor ama e, bu nehir aşağı doğru indikçe, yani Orta Menderes dediğimiz e, Denizli, aşağı Menderes dediğimiz Söke ve Aydın'dan geçtikçe diğer ırmaklarla beraber, derelerle birleşip büyük bir nehir yapıyor. Ama günümüzde Büyük Menderes Nehri'nin e, suyu azalmış durumda çünkü barajlarda suyu tutuluyor, yağmurlar azaldı, e, sulamada kullanılıyor. En önemlisi de sanayi ve kent atıkları artık Menderes'i berbat etmiş durumda. E, umarız ki Menderes eskiden olduğu gibi mitolojiye e, söz konusu olmuştu, mitolojiye konu olmuştu. Yine o parlak günler geri döner diye düşünüyoruz. Nitekim de Paris'te Seine Nehri'nde artık e, yeniden yüzülmeye başlanmış. Çünkü Seine Nehri'ni Fransa temizlemeye başarmışlar. Umarım biz de yapabiliriz bunu. Çok teşekkürler.